Merhaba arkadaşlar. Final yayınlarının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün de katı cisimler e, konusuna başlıyoruz. Prizmaların birinci testindeki soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru, bir dikdörtgenler prizmasının farklı üç yüzeyine ait yüzey köşegenleri veriliyor. Prizmanın köşegen uzunluğu isteniyor. Şöyle bir prizma yapalım. Bir yüzey köşegeni budur. Başkası budur. Şöyle renkli de çizebiliriz. Şu farklı bir yüzey köşegeni, şu farklı bir yüzey köşegeni, şu da farklı bir yüzey köşegeni. A diyelim, B diyelim, C olsun. Bu kök içinde A kare artı B kare. Bu kök içinde C kare artı B kare. Şu da kök içinde e, şurası A'dır, şurası C'dir. A kare artı C kare. Şimdi A kare artı C kare eşittir. Kaç vermiş? beş kök iki. Karesini aldık. elli. Pisagor yaparak. Bir yüzey köşegeni A kare artı B kare kaç olsun? E, yedi kök iki verildiğine göre karesi nedir? kırk dokuz çarpı iki doksan sekiz. Diğeri de kim? B kare artı C kare. O da kim olsun? dört kök üç yani kırk sekiz. Taraf tarafa bunları toplarsak ikişer tane A kare, B kare, C kare eşittir altı, dokuz, on, on beş, on dokuz. yüz doksan altı. ikiye bölelim. A kare artı B kare artı C kare yüz doksan altının yarısı nedir? doksan sekiz. iki, sekiz, on altı, on sekiz, on dokuz. Kök için alalım şimdi. Cisim köşegeni bu üçünün kareleri toplamıydı. O da ne yapar? yedi kök iki D şıkkı. Şekilde dikdörtgenler prizmasının üç farklı yüzünün alanı üzerlerine yazılmış. Prizmanın hacmi isteniyor. üç farklı yüzeyi vardır. Üçünün de alanları verilmiş. Buradan kenarlara geçebiliriz. E, çoğu öğrenci bunları tahmin edebiliyor. Tahmin ederek yazıyor. Bazen de e, asal sayı olabilir veya çarpanlar olmayan, düzgün sayı olmayan sayıları da verebilirler. Ama burada sayıları yakalayabiliyoruz. üç, altı diyelim. Buraya da dört diyelim. üç kere dört on iki, üç kere altı on sekiz, altı kere dört yirmi dört. Demek ki farklı ayrıtlar neymiş? üç çarpı dört çarpı altı. O da ne yapar? yetmiş iki.
Üçüncü soru, dikdörtgenler prizması şeklindeki bir kutudan hediye paketi yapılmak istenmektedir. Kutu yüzeylerinden ayrıtlarına paralel olacak şekilde kurdele ile süslenmek istiyor. Kutuda düğüm ve fiyonk için fazladan on santimetre kurdele var. Kutunun taban e, ayrıtları yirmi beş on, yüksekliği on beş. Şurası otuz beş, şurası da yirmi beş olsun. Şimdi e, şu kaç santimetre? on beş santimetre. on beşte karşıda vardır. otuz. Şurası ne kadar? Şu ayrıtla aynıdır. E, yirmi beş. yirmi beş de altta var. elli. Yani seksen santimetre böyle yanlamasına e, olan kurdelenin uzunluğu. Şimdi diğer kurdeleye bakalım. Diğer taraftan şöylesine bakalım. otuz beş, otuz beş de altta var yetmiş. E, şuralar ne kadar? on beş, on beş, otuz. yüz yapar. yüz seksen. on santimde fazla olduğuna göre toplam yüz doksan santimetre kurdele kullanılmış. Dördüncü soru. Kenar uzunlukları yedi ve on sekiz olan dikdörtgenler prizm, dikdörtgen şeklindeki kartonun tamamı kullanılarak bir kare prizma elde ediliyor. Şöyle bir kare prizma yapalım. Bunu e, şu kağıdın tüm alanından kullanarak yapılmış. Kare prizmanın taban ayrıtının uzunluğu yüksekliğinin üçte biriymiş. üç H, o zaman buralarda H'tır. Şimdi ne kadar kağıt kullanılmış prizmada onu bulalım. Ee, şu e, dikdörtgen şeklindeki kağıda eşitleyelim. Taban alan nedir? H kare. Bir de üstünde var. iki H kare. Yan alan nedir? üç H kare. dört tane var. on iki H kare. Yani on dört H kare. Kaç bu alan? on sekiz çarpı yedi. yedi iki yapar. iki ile on sekiz dokuz yapar. H eşittir. Buradan üç bulunur. Cisim e, köşegeni istenmektedir.
Yani şu uzunluk isteniyor. Şöyle şurayı birleştirelim. üç, üç, üç kök iki yapar. Yükseklik de H üç olduğuna göre dokuzdur. dokuzun karesi seksen bir. üç kök ikinin karesi on sekiz. Ne yapar? doksan dokuz. O da kimdir? Kök doksan dokuz kim yapar? üç kök on bir. Beşinci soru. Şekilde taban ayrıtları altı sekiz olan dikdörtgenler prizması şeklinde bir peynir kalıbı var. Bu peynir kalıbı üst ve alt yüzeylerinin köşegenlerinden kesilerek üçgen prizmaya ayrılıyor ve üst üste konuyor. İlk durumdaki e, şeklin yüzey alanı ikinci durumdaki şeklin yüzey alanına e, pardon o değil, elde edilen dik üçgen prizmanın tüm ayrıtlarının toplamı, evet, şu e, birinci şekildeki ayrıtların toplamı ikinci şekildeki ayrıtların toplamına eşit oluyormuş. Buradan biz yüksekliği yakalayabiliriz. Şuraya H diyelim. Taban çevresi nedir? on dört, on dört, yirmi sekiz. Üç çevrede yirmi sekiz, elli altı bulunur. Artı. Kaç tane H var? dört tane ayrıt da orada var. Evet. Tüm ayrıtlar bunlar. Alttaki şekle bakalım. Şurası on zaten. altı, sekiz. Şuralar H. altı, sekiz, on, on dört. Şey, yirmi dört. yirmi dört de altta var. kırk sekiz. Artı iki, dört, altı H. iki H, sekiz, H, dört bulunur. Ne diyor şimdi? İlk durumdaki peynir kalıbının yüksekliği sorulduğuna göre cevap dört. Altıncı soru. Açılımı verilen bir kare prizma görüyorsunuz. Bunun A C e, yüzey köşegeni kırk bir, B D yüzey köşegeni dokuz kök iki. Bu prizmanın hacmi isteniyor. Tabanı şurası olacak şekilde kapatalım bunu. Şunlar eşit. A C köşegeni neresi?
Şurası. Diğeri de yüzey köşgeni, üst taraf. Yani şu. Şimdi o dokuz kök iki verildiğine göre o zaman kenarlar nedir? dokuz dokuzdur. Kare olduğuna göre. A C'yi kırk bir vermiş. Yan taraftaki dik üçgeni tanıyan var mıdır? Lüks bir özel üçgendir. Hipotenüsü kök bir, şey kırk bir olan, bir kenara dokuz alan özel üçgen dokuz kırk kırk birdir. Bilmeyen arkadaşlar Pisagor'dan bulabilirler. Demek ki yükseklik kırkmış. Taban alanı nedir? seksen bir. Yükseklik kırk. dört kere sekiz otuz iki. üç bin iki yüz kırk yapar. Yedinci soru. Bir ayrıtı dokuz olan kırmızı renkli bir küp var. Bunun içinden bir ayrıtı altı olan bir e, küp çıkarılıyor. Sonra içeride bir ayrıtı altı olan, şey iki olan e, bir mavi küp yerleştiriliyor. Bu şekildeki cismin son durumdaki yüzey alanı isteniyor. Mavi küpün görünen yüzeyleri dört tane olduğu için bir tanesi de e, dört ise on iki yüzey alanı diyebiliriz. Şimdi şu alanı bulacağız. Bunun alanı neydi? altı altı olduğuna göre otuz altı. E, dört e, küpün altında, e, mavi küpün altında kaldığına göre otuz iki yapar. Bu, şuraları da aynı. dört tane otuz iki yapar. Şey üç tane. Yani ne yapar orası da? doksan altı. doksan altı, e, doksan sekiz, yüz sekiz. Şimdi nereleri kaldı? Şu bölge. L gibi olan. O da dokuza dokuz, seksen birden kimi çıkmasıyla olacak? Şurada bir e, altı çıktığına göre otuz altılık yer çıktı. Ne yapar burası da? kırk beş. Bundan kaç tane var? üç tane var. üç tane kırk beş, yüz otuz beş. Nereler kaldı yüzey olarak? Şu arka taraf var, şu arka taraf var, bir de alt taraf var. Yani seksen bir çarpı üç.
üç, üç kere sekiz yirmi dört. Toplayalım şimdi. beş, sekiz, on altı, yedi, sekiz, dört. dört yüz seksen altı. Sekizinci soru. Bir küpün yan yüzey köşegenine B üstü köşesinden bir çizgi çekiliyor. E, belirli oranla bölüyor. Kaça kaç bölüyor? D üstü E, iki K, üç K. A B kenarı da kaç? beş kök iki. Şurayı çeksem o da e, ciz, e, yüzey köşegen olacak. Yani on olacak. Şunu çeksem o da on olacak. beş K da ondur. K buradan ikidir. Yani dörde altı. Eşkenar üçgeni gördünüz mü? Şöyle bir eşkenar üçgen. Şöyle gelmiş. Şurası dört, burası altı. Bu da x. Ne yapmamız lazım? Dik çekmemiz lazım. Eşkenar üçgense dik çekersek bura bir olur, burası beş olur, burası altmış olduğuna göre yükseklik beş kök üç. Şuradaki Pisagor'u kullanarak birin karesi bir, beş kök üç karesi yetmiş beş. Ne yapar x? Kök yetmiş beş. O da kimdir? Kök yetmiş altı. O da iki kök on dokuz. dört tane on dokuz demektir. Dokuzuncu soru bir eski üniversite sorusu. Yakın zamanda çıkmış. Onun benzerini sormuşlar. Başlangıçta tüm yüzeyleri mavi, şey, beyaz olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir mumun üç yüzü renkli olarak boyanıyor. Şöyle. Bir yüzü kırmızı, bir yüzü mavi, bir yüzü de sarı. Bu sarı dediğim yüzey dikdörtgen. Bundan iki tane var. Maviden iki tane var, kırmızıdan iki tane var. Altta üstte yüzeyleri kastediyor bu. Boyanmış ama yüzeye biz K demiş olduk. Sarı boyalı e, yüzeyi dışındaki yüzey alanlar yetmiş sekizmiş. Peki hangi yüzeyler var? İki tane K var. İki tane M yüzeyi var. Biri boyalı ama önemli olan yüzeyin alanı. Artı bir tane S var. Kaç yapar? yetmiş sekiz. Kırmızının dışındakiler iki sarı, iki mavi, bir kırmızı, doksan dört. Mavinin dışındakiler iki sarı, iki kırmızı, bir mavi yüzey. O da ne yapıyor? yetmiş üç. Bunları taraf tarafa toplasak beş tane sarı, kırmızı, mavi. Kaç yapar bu? yedi, on beş, on, yirmi dört. Değil mi? beşe böldük. dört kere beş, yirmi, kırk beşte dokuz, kırk dokuz. Şurası kırk dokuz yaptı. Bu ne demektir? üç yüzeyin toplamı kırk dokuzmuş. Bunlardan üçe ikişer tane değil mi ee, karşılıklı? O zaman alanımız ne olacaktır? doksan sekiz. Tuna ayrıt uzunlukları üç birim, üç birim, sekiz birim olan dik kare prizma biçiminde özdeş beş tahta bloğu birleştirerek F şeklini F harfi yapıyor. Buna göre yüzey alanı kaçtır? Yapışan yerler e, yüzey alanına sayılmıyor. Şimdi bir tanesinin yüzey alanını bulalım. üç, üç, sekiz. Şu yan yüz dokuz. dokuz da karşısında var. on sekiz. Artı. Şurası yirmi dört. dört tane yirmi dört var. doksan altı. Ne yapar? Ee, dokuz, on, on bir. yüz on dört. Bu kaç e, blok var bundan? bir, iki, üç, dört, beş tane. beşte çarpalım. yirmi, yedi, beş yüz yetmiş. Ayrı ayrı olsalardı tüm yüzey alanı beş yüz yetmiş birim kare olacaktı. Şimdi yapıştığına göre bazı yüzey alanı gitmiş oluyor. Nerelere gitti? Mesela şu arada iki yüzey yapıştı birbirine. Yani iki, dokuzlu bir yüzey, on sekiz gitti. Şu arada da var. Bir on sekiz de orada var. Şurada da bir on sekiz var. Bir de şöylesine bir on sekiz var. otuz altı, yetmiş iki. yetmiş ikilik e, birim kare arada kayboldu. Onu çıkarırsak dört yüz doksan sekiz bulunmuş olur.
on birinci soru eski bir üniversite sorusu yine. Tabanı kare biçiminde olan kare dik prizma şeklindeki bir tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğinin üç bölü iki katı. Bu ne demektir? bir buçuk katı. Taban ayrıt uzunluğu, tahta parçasının taban ayrıt uzunluğu yüksekliğin bir buçuk katı. Yüksekliğe iki h desem, iki h'ın üç bölü iki katı, o zaman taban ayrıtı üç h olur. Son durumda oluşan şeklin yüzey alanı ilk durumdaki şu küp, e, küp çıkıyor. Küpün de bir e, kenarı ne olur? iki h olur. Şekildeki gibi çıktığına göre. otuz iki birim kare yüzey alanı artıyormuş. Şimdi oradan o küpü çıkardığımız zaman içeride oluşan, şu arada oluşan e, dört tane yüzey var. Yeni geldi. Peki buradan iki yüzey gitmemiş miydi? Üstteki yüzey gitti. Yani dört h kare, bir de altta var. sekiz h kare gitmiş oldu. Peki kimler geldi? on altı h kare geldi. Bu gitti, bu geldi. Toplam ne oldu? sekiz h kare artmış oldu yüzey alanı olarak. Artanlar da kaçmış? otuz iki. H ne çıkar buradan? iki. Bu ne demektir? Yüksekliğimiz dörtmüş. Taban ne olacaktır? altıya altı. İlk durumdaki tahta parçasının hacmi otuz altı çarpı dörtte ne yapar? yüz kırk dört. Taban alanı çarpı yükseklik. on ikinci ve son soru. Küpün cisim köşegeni veriliyor. on iki kök üç. Bu ne demektir? Bir kenarın kök üç katıdır cisim köşegeni. O zaman kenar nedir? on ikidir. K noktası tam orta noktaysa köşegenin üzerindedir. Şöyle kırmızı e, çizgiler bir dikdörtgendir. Küpün e, tam ortasından geçen bir dikdörtgen. K da orta nokta. Şuralar birleştiriliyor. Bunu şöyle yan tarafa alsak. Ortadan yukarıya doğru şekli üç eşit parçaya bölsek. Şöyle de burayı birleştirelim. Şunu da birleştirelim. Şurası A, şurası A, burası da A olmaz mı? Burası üç A ise şunların toplamı da üç A'dır. Tüm alan nedir? E, altı A'dır.
Peki gelin bu alanı bulalım. Biz zaten şuraya bir A'yı arıyoruz. on iki, on iki, on iki kök iki neresidir? Köşegen. Şurası da on ikidir. O zaman altı A eşittir on iki çarpı on iki kök iki. iki yapar, A eşittir yirmi dört kök iki, C şıkkı.